Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Yavruların ilk uçuşlarını gördük. Ee, en azından bir kısmının, hepsinin görmedim ama e, genel itibariyle e, güzel. Yani ilk uçuşları ben çok uzun tutmuyorum. beş, beş buçuk, altı dakika en fazla. Ee, şöyle genel bir değerlendirme yapalım. <clears throat> Tamamına bakamadım. Hani uyumadı, denk gelmedi vesaire. Ee, kar yağmıştı, hava soğuktu. Bugün bir yumuşadı, anında e, bayağı bir eridi. Güzel oldu. Şöyle gördüklerimden bahsedeyim. Bunu görmedim arkadaşlar, bu Nisan. Bu arada şu geçen yıl prova amaçlı aldığımız Plymouth'ta tüyünü tamamen dizdi. Artık kart bu. Benim kendi büyüttüklerimde hala tamamlamadılar. Bunun maşallahı var yani, güzel. Bu kapalı yerdeydi aşağıda. Hep kapalı kalıyordu. Biraz dedim rahatlasın, yesin. Evet, gördüklerimden bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu e, Zonguldaklı'nın tek yavrusuyla gördüm. Ha, tabii ki beş altı dakika üzerinden çok fazla yorum yapılamaz. Daha bu kilo alacak. Yani vücudunu yapmamış. Daha yapacak. Ama fena değildi. Genel itibariyle e, güzeldi yani. He, bunu gördüm arkadaşlar. E, bu da bu da güzel. Rakip bundan biraz daha bo- şey, kısa geldi ama e, beğendim yani. Ya ilk uçuşlardan şimdi çok fazla böyle atıp tutmaya da gerek yok. Hani beş dakikadan ama gittikçe üzerine koyar diye düşünüyorum. Bunu da gördüm arkadaşlar. Çok fazla böyle belirgin de bir şey anlamadım. Hani eli güzel. Tabii ilk uçuş acemilik var. Ee, zamanla bakalım diğer provalarda daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, bunu bunu da gördüm. Bu ocak grubu zaten arkadaşlar bildiğim hayvanlar geçen yıldan. Yani bunların bunlar güvendiğim hayvanlar. Genel olarak özelliklerine güzel elleri var bunların. Ya ilk şöyle e, yarışmanın başlangıcında hemen böyle kendini göstermez ya da ilk uçuşta çok böyle parlak görünmezler. Ama dakikalar ilerledikçe e, güzel neticeler alıyoruz. Geçen yılki provalardan e, biliyorum yani.
Gelelim buraya. Şu arkadaşlar hani sürü başı Mart. E, maşallah sübhanallah. Bunu aşağıdaki ballardan bir tanesiyle gördüm. E, bayağı katı elleri var. Bunun da diğerinin de. Yani o ona o ona bayağı böyle pata vurdular. Kulak tuzu derler ya. Tabii ki altı dakika oldu, kaldırdık. Güzel yani. Bunda hakikaten güzel etkili bir el var. Ee, ve taşını da güzel kullanıyor. Taşlar kapalı ama e, belli oluyor yani. Bunu hakikaten beğendim. Şimdi dediğim gibi çok da böyle abartmaya gerek yok. Hani daha bunlar ilk uçuş. Ee, ama bunları gerçekten beğendim. Ay maşallah ya, şu hayvandaki zindeliğe bak. <laughs> Benim kendi çıkarttıklarım bu kadar bu kadar güzel olmadı. Tüy olarak diyorum yani. Şurada da arkadaşlar bakın daha tüye geç girdi. Boyun fırça gibi. Zayıflamıştı. Tabii bunu daha görmemize var. Belki bir ayı bulur. Bu gecikti. Gecikti. Bu arada bayağı böyle hani tüy değiştiriyor ya, yeme düştü. Bayağı yiyor yani. Yemini anlıyorum. Bu da geçen yıldan beğendiğim Nisan güzel hayvan. Geçen videoda bir arkadaş özelden yazmış, abi tavukları göstersene. İşte şu tavuğu bu tavuğu. Dağınık oluyorlar, her zaman gösteremiyorum. Erhan Hoca'dan gelen Feri'yi sormuştu. O Ferik şu işte. Doğan da almıştı. Yaralandı, diktik. Tavuklar böyle arkadaşlar. Tavuklar kapıştı. Bayağı bir böyle dört beş tanesi birbirine girdi. Şurada bir tanesini görüyorsunuz. Hala e, yaralar tam düzelmedi. Bakalım bu gruptan e, şurada iki kardeşti Ocak. Bir tanesini şu taraftakini gördüm. E, o da dediğim gibi o da güzel. Güzel hayvan. Çok da böyle hani abartmaya gerek yok. Çok ne anlatacak çok da bir şey yok. Ama genel itibariyle beni memnun ettiler. İlk uçuşa göre söylüyorum. Buna da baktık arkadaşlar. Ha bu diğerine göre, diğer ballıya göre o kadar katı elli görünmüyor. Tabi acemilik çoktu. Bakalım ilerleyen uçuşlarda e, kendini gösterir diye düşünüyorum. Evet, şurada iki dört yüz kartımız var. Güzel oldu maşallah.
Böyle geçsin, rahatlasın. Tüyünü tam anlamıyla dizsin. Kuyrukları falan getirdi. Ee, boyunda, boyunu da tavuklar yemişti aslında. Bu da neredeyse tüyünü tamamlamak üzere. Çok bir şey kalmadı. Boyun var sadece. Şurada iki tane haziranı görüyorsunuz. Burada bir değişiklik yapmam lazımdı. Yani dışarıya, şuradan bir grubu dışarıya salayım dedim. Az önce. Diğer grubu, dışarıdaki kalabalık grubu buraya getireyim dedim. Ama tahmin ettiğim gibi oradaki gürkle şuradaki haziranlar e, kapıştı. Sıkıntı oldu. O yüzden biraz daha böyle dursunlar. Şimdi güzel gidiyorlar, güzel gelişiyorlar. Hayvanları şey yapmayalım. Hani gerile, geriye gitmesinler. Buradaki grubumuz, evet. Yani çok güzel gelişiyorlar. Ferikler de güzel. Bir tane horozumuz var. Ortalık karışınca bunları geri kapattım. Dedim hazır düzeni bozma. Böyle ne kadar daha gelişirlerse o kadar iyidir. Bunu da gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi ocakları hani geçen yıldan bildiğim için çok fazla da anlatacak bir şey yok. Güzeller. Güvendiğim, beğendiğim hayvanlar. Haziranımız var. Geçen yıldan. Bu neredeyse ki tamamlamış. Ha, kuyruk falan tamamen gelmiş. Aslında bu da e, ufak ufak provaya başlayabilir. Hafif boyunda var sadece. Şu hayvan e, hastaydı. Geçen videodan hatırlıyorsunuz. Düzelmiş gibiydi. Sonra baktım yine böyle bir kötülemiş gibi oldu. Daha ilaç vermiyorum. E, yani dün baktığımda bayağı bir kötüydü. Böyle durgundu. Şimdi bakıyorum. Şu anda gel. Kursakta yem var mı? Bakamadım ki. O toza dumana. Düzelirse düzelecek. Başka ilaç vermiyorum. Sanki toparlayacak gibi duruyor. Bunu da gördük. Da gördüğümüz gruplardan. Bu biraz geç e, horoz oldu. Hala tam böyle kendine güveni yok. E, ama bakalım ilerleyen uçuşlarda ne olur? Durum kendini gösterir arkadaşlar. Şu Zonguldaklı'nın tek oğlu. Ee, bunu da gördük. O videodaki küllüyle. Kilolara da denkti. Bir kırk gram fark vardı. Ee, bu da maşallah var yani. Geçen yıl galibiyet alan abisi gibi. Bayağı böyle sağlı sollu baskılı. Güzel, güzel hayvan. Beğendik. Buradan Ahmet Sevilme'ye de selamlarımı iletiyorum.
Şu da arkadaşlar şu ballı. O ballıyı az önceki hayvanla görmüştüm. Hani yukarıda kümeste. Ee, bunun da eli güzel. Az daha böyle bakalım. Acemiliğini atsın. Ama diğeri, yani ikisi de hakikaten böyle çok etkili eller çıkarıyorlar. Belli zaten hayvanlardan. Bu biraz kilo almış. Gerçi kilo alması da iyi olmuş boyuna göre. Ee, kilosu olması gereken kıvamda şu anda. Evet. Genel olarak hayvanlar böyle. Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela hem sohbet videosu olsun bu. Ben şahsen hani ilk uçuşa göre işte üç beş dakika çok böyle kesin kesin bir şey söyleme taraftarı da değilim. Ha, bildiğiniz hayvanlardır, o ayrı. Mesela ocakları geçen yıldan biliyorum. Ne dedim? Onlara güveniyorum. Yani sıkıntı yok. Süreci biliyorum. Nereye gideceğini biliyorum. Aynı eşlemeler. Ama diğerleri şimdi daha yeni. Hani Martlar daha yeni. İlk kez yaptığım eşlemeler. O yüzden acele karar verme taraftarı değilim. Bazen mesela hayvan, telefon hep toz olmuş he. Hayvan ilk uçuşunda kendini sevdirmez. İkinciye bakarsın, üçüncüye bakarsın. Gittikçe bambaşka bir hale gelir. Hani böyle de olabilir. O yüzden acele karar vermeye gerek yok. Şu anda yerimiz var. Yani yerimiz var derken tüm yerler dolu. Sıkıntı yok. İyice şöyle bir farklı hayvanlarla, dengeyle en az üç farklı hayvanla gördükten sonra artık tamam bu iyi ya da kötü diye bir sonuca gideriz. Öyle düşünüyorum şahsen. Ha bir de başka bir konu. Şimdi özelden yazanlar oluyor. Abi şunun provasını bana atsana. Şunun şeyi ben de merak ettim. Arkadaşlar yani e kaç bin kişi var ha? on bin kişi var neredeyse. Sadece kanalda. Ben nereden bileyim kimin ne düşüncede olduğunu? Ne yapalım yani? Her isteyene şeyi mi gönderelim? Prova videosu mu gönderelim? Biliyorsunuz yani bu işler sıkıntılı işler. Gerek yok. O yüzden kimse kusura bakmasın. Yani her tarafa da bizzat yakından tanımadığım kişilere de yani prova göndermeye gerek yok. Biz bu işin hobisindeyiz. Ağzımızın tadı kaçmasın. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Uçurabildiklerimiz var. Uçuramadıklarımız var. Denk gelmedi. Kilo, ay vesaire. Ee, onlara da ilerleyen zamanlarda bakarız. Ee, genel itibariyle dediğim gibi e, güzeller. Yani iyi görünüyorlar. İnşallah sonu da iyi olur diyorum. Bu video böyle kısa bir video olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.